Merhaba, mutlu günler. Süper Lig'de 11 haftayı geride bıraktık. Bakalım bu hafta neler yaşanmış. Haftanın ilk karşılaşması Karadeniz derbisiydi. Trabzonspor Çaykur Rizespor'u 2-1 yendi. Kasımpaşa ise Yeni Malatyaspor'u 2-0'lık bir skorla yendi. Altay Sivasspor maçı 1-1 berabere sonuçlandı. Hatayspor ise Beşiktaş'ı 1-0'lık skorla yendi. Hatayspor golü oldukça erken buldu. 6. dakikada Lobjanidze kaydetti golü. Konyaspor Fenerbahçe maçına bakıyoruz. Konyaspor Fenerbahçe'yi 2-1'lik bir sonuçla yendi. Konyaspor da golü erken bulan takımlardandı bu hafta. İlk gol 2. dakikada Abdülkerim'den geldi ve onu takiben 11. dakikada Soner kaydetti golü. Fenerbahçe'nin tek golü ise 84. dakikada İrfan Can'dan geldi. Fakat bu gol Fenerbahçe'nin beraberliğe ulaşması için yeterli gelmedi. Kayserispor Karagümrük'ü 2-1'lik bir sonuçla mağlup etti ve Alanyaspor Göztepe maçı 2-2 berabere sonuçlandı. Galatasaray ise Gaziantepspor'u Morutan ve Kerem'in golleriyle 2-0 yendi. Haftanın son gününe geçiyoruz. Giresunspor kendi evinde Antalyaspor'a 2-1 yenildi. Başakşehir ise Adana Demirspor'u 2-1 yendi. Evet, maçlar bu şekildeydi. Puan durumuna bakıyoruz. Ligin ilk iki sırası değişmiyor. Trabzonspor 27 puanla zirveyi koruyor ve Hatayspor da 23 puanla onu takip ediyor. Üçüncü sırada ise Alanyaspor'u görmekteyiz 21 puanla. Ligin ilk 3 sırasına baktığımız zaman İstanbul takımlarını göremiyoruz bu hafta. Ligin son 3 sırasına baktığımızda ise Göztepe, Giresunspor ve Çaykur Rizespor'u görüyoruz. Ve gol krallığı. Gol kralı bu haftada değişmiyor ve Trabzonspor'un golcüsü Bakasetas 7 golle gol krallığının zirvesinde bulunuyor. 11. haftada yaşananlar ve puan durumu bu şekildeydi. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere, hoşça kalın.